Gençler selamlar. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Şu anda tıkladığınız, açtığınız video artı bir netlik video. Çünkü sınavda mutlaka ÖSYM hem T Y T Türkçe'de hem de K P S S Türkçe'de buradan bir soru soruyor. Yani büyük harflerin yazımından mutlaka soru geliyor. Şu anda doğru yerdesiniz. Artı bir nete çok yakınsınız. Bunun için yapmanız gereken şey sonuna kadar video seyretmeniz diyorum. Haydi bakalım başladık. Bu videomuzda büyük harflerin yazımını madde madde istisnalarıyla ele alacağız. İlk maddemiz geldi, diyor ki cümleler büyük harfle başlar. Hepimiz biliyoruz. İlkokuldan beri biliyoruz. Mesela canım öğrencilerim kanalıma abone olmayı unutmayın dersem, bakın cümlenin başlangıcı burası. Dolayısıyla C burada büyük harfle başlamış. Hemen artı attık ve ikinci maddemize geçiyoruz. Diyoruz ki cümle içerisinde tırnak ya da parantez içindeki alıntı cümlelerde büyük harfle başlar. Bak dikkat et, Atatürk nokta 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 diyor. Buradaki asıl cümlemiz bu ama tırnak içerisinde farklı bir cümlemiz daha var. O cümlede büyük harfle başlar. Bak burada olduğu gibi ve sonuna da ilgili noktalama işareti konur. Burada olduğu gibi yine bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Her ne kadar kural böyle olsa da kısa çizgiler arasında yer alan cümleler büyük harfle başlamaz. Biz bunlara ara sözler deriz. Bak dikkat et. Öğrencilerime sınavda kaç aldıklarını sormuştum. Ara söz olarak da şunu yazıyorum. Yüksek not bekleme umuduyla. Bu ara sözdür. Küçük harfle başlar. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Ve sıradaki kural gelsin efendim. Bildiğiniz gibi gençler, noktadan sonra, ünlem işaretinden sonra, soru işaretinden sonra, üç noktadan sonra evet gelen kelime büyük harfle başlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Peki iki noktadan sonra? Evet, iki noktadan sonra da eğer bir cümle geliyorsa, açıklama yapılıyorsa o cümle büyük harfle başlar. Bak dikkat et. Servet-i Fünun'un genel mantığı şu. Açıklama yapmış. Karamsarlık içerisinde bir yaşam. Karamsarlık burada büyük harfle başlamış. Tamam, bu cepte artı koyduk ancak bunun bir istisnası var. O da şu. Unutma, iki noktadan sonra eğer cümle gelmiyorsa, örnekler sıralanıyorsa işte o zaman oradaki ilk sözcük büyük harfle değil küçük harfle başlayacak. Dikkat et. Bugün çok işim var. Şimdi örnekleri sıralıyorum. Notlar, sınavlar, temizlik. Bak notlar küçük harfle başlamış. İkinci cümlemiz Fecraatı sanatçıları Ahmet Haşim, Yakup Kadri. Genellikle biz iki noktadan sonra böyle sanatçıları, eserleri sıralarız. E hocam bu niye büyük harfle başladı? E çünkü Ahmet Haşim özel isim. Tabii ki özel isim nerede olursa olsun. Havada, karada, denizde her yerde büyük harfle başlayacak. O yüzden bunu da ifade etmek istedim. Kafanız karışmasın. Özetliyorum. İki noktadan sonra cümle geliyorsa büyük harfle başlar. Eğer örnekler sıralanıyorsa işte küçük harfle başlıyor. Tam da burada olduğu gibi ve sıradaki kuralımıza geçiyoruz. Diyor ki kişi adları, soyadları, takma adlar büyük harfle başlar. Evet, kişi adları, soyadları büyük harfle başlar. Bunu biliyoruz. Bununla birlikte takma isimler yani lakaplar da büyük harfle başlar gençler. Bak dikkat et.
Mustafa Kemal Atatürk tabii ki büyük harfle yazılacak. Muhibbi bu Kanuni Sultan Süleyman'ın kullanmış olduğu bir mahlas, yani bir lakaptır. Bu da büyük harfle başlayacak. Yani lakaplar da takma isimlerde bir özel isim gibidir. Aklınızdan çıkarmıyoruz. Kirpi Refik Halit Karay'ın mahlasıdır. Yani takma adıdır. E bu da büyük harfle başlayacak. Yani özel isimlerle birlikte takma isimler de büyük harfle başlar diyoruz. Bununla birlikte kişi isimlerinden önce ya da sonra gelen bak rütbe, lakap, saygı sözleri büyük harfle başlıyor. Mesela burada Ahmet Yılmaz var. Evet bu ad soyad büyük harfle başlayacak. Onun başında da ünvanı var. Ünvanı şu: Profesör Doktor. O yüzden bunlar da büyük harfle başlayacak. Ya da yardımcı doçent doktor. Eser artık ünvanı neyse. Ya da Genç Osman, bak ünvanı genç. Ahmet Bey. Bey burada saygı bildiren bir söz. Bu da büyük harfle yazılır. Ziya Efendi. Bu da büyük harfle yazılır. Bunu unutmuyoruz. Ve burada bir uyarımız var. Eğer cümle içerisinde bir makam adı kullanılıyorsa o da büyük harfle yazılacak gençler. Ne demek istiyorum? Şimdi cümleye bakıyoruz. Okulu ziyaret eden vali okuldan memnun ayrıldı. Normalde şunu diyebilirdik. Vali Ahmet Yılmaz. Üçü de büyük harfle yazılacak. Yani Vali Ahmet Yılmaz büyük harflerle yazılır. Tam burada sıkıntı yok. Ama burada vali ismini geçirmiyorum. Daha pratik olsun, daha kısa olsun diye direkt Vali Bey diyorum ya da vali diyorum. Bak o zaman vali burada büyük harfle yazılacak. Bunu unutmayalım. Ya da şöyle deseydim. Okulu ziyaret eden Vali Bey. İkisini de büyük harfle yazacaktım. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman sıradaki madde geliyor. Bu da önemli. Kafamızı karıştırıyor. Aman dikkat gençler. Akrabalık adları ünvan ya da lakap olarak kullanılırsa işte o zaman onlar da büyük harfle başlar. Ne demek istiyorum? Hemen örneklerimize bakıyoruz. Nene Hatun. Bakın Hatun'a Nene lakabı verilmiş. E, dolayısıyla bu da büyük harfle başlayacak. Dayı Cemal. Bak ünvanı, lakabı dayı. E, dolayısıyla bunu da büyük harfle başlaması gerekiyor. Ramiz dayı gibi. Çünkü kendisi Ramiz olarak bilinmiyor. Ramiz dayı olarak biliniyor. Çok güzel bir dayımızdır Ramiz dayı. Dolayısıyla bu da büyük harfle yazılacak. Ya da Tıkandı Baba. Bak lakabı ne? Tıkandı Baba. Bunlar da büyük harfle yazılacak. He, hocam eğer akrabalık isimleri lakap isimleri haline dönüştüyse evet büyük harfle başlayacak. Peki hocam burada Fatma teyzem? Bak burada kadının lakabı Fatma teyzem değil. Gerçekten Fatma teyzem. Akrabalık bildirdiği için, lakap olmadığı için ben teyzemi burada küçük yazacağım. Yani Ramiz dayı evet lakap olduğu için büyük harfle ama Ahmet dayım dersem evet o küçük harfle yazılacak. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım ve sıradaki maddemiz geldi. Diyoruz ki saygı bildiren sözcüklerden sonra gelen ünvan, makam isimleriyle yazışmalardaki hitaplar büyük harfle başlar. Mesela bir mektup yazıyorsunuz ya da bir dilekçe yazıyorsunuz, resmi bir mektup yazıyorsunuz. Sayın Bakan diyorsunuz. Evet bu büyük harfle başlayacak. Sayın Rektör büyük harfle. Mektup yazıyorsunuz arkadaşınıza, diyorsunuz ki sevgili dostum, bu şekilde başlıyorsunuz. Bu da büyük harfle başlayacak gençler. Ve hayvanlara verilen özel isimlere geldik. Hayvan besliyorsunuz evde. Mesela diyelim ki köpek, kedi, kuş vesaire. E tabii ki bunlar küçük yazılacak. Ancak Buna isim verirseniz, mesela kuşunuza Maviş ismini verdiniz. Artık o özel isimdir. Aynen insan ismi gibi. Ya da Minnoş dediniz kedinize. Bu insan ismi gibi özeldir ve büyük yazılır. Buna gelen ek ayrılır. Pamuk ismini verdiniz farenize mesela diyelim. Evde hamster besliyorsunuz. E, o da yine özel isim olacak. Pamuk burada büyük yazılacak gençler. Ve önemli bir noktaya geldik. Millet, devlet, dil, din, mezhep isimleri büyük harfle başlar. Bak burada bir parantez açmak istiyorum. Hatta bir yıldız bırakmak istiyorum. Burası önemli. Sorabilir ÖSYM ve çoğunluğun kafası burada karışıyor. Daha geçen günlerde bu konuda bir test çözdük. Bir soru vardı. Öğrencilerin büyük bir oranda yanıldı. Bu maddeyi unuttular. O yüzden unutmaman için bir yıldız, hatta bir yıldız daha ekliyorum gençler. Yıldız, yıldız, yıldız üstüne. Çünkü önemli. Ne diyoruz? Devlet, millet, dil, din, mezhep isimleri büyük harfle başlar. Evet, Türk büyük yazılır, Türkiye büyük yazılır, Türkçe büyük yazılır. E, bu bize özgü bir şey değil. Yunan da desen, Yunanca da desen e, o da büyük harfle yazacak. Çünkü tüm devlet isimleri, tüm dil isimleri büyük harfle başlar. Bunu unutmayalım. Bununla birlikte din isimleri de büyük yazılır gençler. İslamiyet dedin büyük yazılır. Müslümanlık dedin büyük yazılır. Unutma. Musevi dedin, Musevilik dedin büyük yazılır. Budizm dedin büyük yazılır. Katolik dedin, Katoliklik dedin büyük yazılır. Mezhep isimleri de Alevilik dedin, Sünnilik dedin. Bu da büyük harfle yazılır. Bunu unutmuyoruz ve sıradaki maddeye geçiyoruz. Din ve mitoloji ile ilgili özel isimler de büyük harfle başlayacak. Bak yaratıcı isimleri. Allah büyük yazılır tabii ki. Tanrı büyük yazılır. İlah büyük yazılır. Cebrail, Azrail yani melek isimleri de büyük yazılır. Ya da mitolojideki tanrıçalar, tanrılar onlar da büyük yazılacak. Zeus, Osiris gibi ya da Mısır Ra tanrısı gibi, tamam mı? Bunu unutmuyoruz. Yaratıcı isimleri büyük harfle yazılacak. Aklımızdan çıkmıyor ama bunun bir istisnası var. Bazen diyoruz ki işte eski Yunan tanrıları. Ya burada tanrıların artık bir özellik kalmamış, bunu küçük yazacağız. Ya da futbolda genellikle denir ki işte Pele futbolun tanrısı olarak bilinirdi. Tövbe tövbe. Ama bu da küçük yazılır gençler. Bunu unutmayın. Futbolun tanrısı dedik. Evet bu. Hani çok iyi olduğunu göstermek için, mükemmel olduğunu, gelmiş geçmiş en iyi futbolcu olduğunu göstermek için böyle ifadeler kullanılabilir. Sadece futbolcu için değil, herkes için kullanılabilir. Bunlar küçük harfle yazılacak gençler. Bu istisnaları unutmuyoruz ve sıradaki maddeye geçiyoruz. Diyoruz ki eğer gezegen ve yıldız adları terim anlamda yani coğrafi anlamda kullanılırsa işte gençler bunlar büyük harfle başlayacak. Şu örneğe dikkat edelim. Araştırmalar dünyadan sonra Mars'a gidilebileceğini gösteriyor. Dünya burada gezegen olarak kullanılmış. Uzay bilimde bir terimdir. Mars bir terimdir. Bir gezegen ismidir. Büyük harfle yazılır ve kendisine gelen eklerde aynen burada olduğu gibi kesmeyle ayrılır. Ancak burada bir uyarımız var gençler.
Eğer bu dünya, güneş, ay mecaz anlamda kullanılırsa, yani gezegen anlamında kullanılmazsa işte o zaman bunlar küçük harfle başlar. Bak dikkat et, bu haberi alınca dünya mı yıkıldı? Dünya gerçek anlamda gezegen anlamında mı kullanılmış? Hayır, kullanılmamış. E dolayısıyla bu küçük harfle yazılır. Kesmeyle de kesinlikle ayrılmaz gençler. Bu önemliydi. Karşımıza çıkabilir. Dikkat ediyoruz ve sıradaki maddeye geçtik. Diyoruz ki Doğu ve Batı sözcükleri eğer bir düşünce, hayat tarzı, siyaset gibi anlamlarda kullanılırsa işte o zaman büyük yazılır. Mesela diyoruz ki batılı anlamda Türk edebiyatı, bak buradaki batılı yön anlamında değil. Yani batı kültürüne, batı edebiyatına uygun anlamda demek istiyoruz. O zaman bu büyük yazılır. Burada örneklere bakalım. Batı'da bu türde insan hakları gelişmiştir. Avrupa'yı kastediyoruz. İşte Batı dünyasının gelişmiş ülkeleri kastediyoruz. Dolayısıyla büyüktür. Ya da Doğu'da bu tür davranışlar normal karşılanır. Doğu kültüründe demek istiyoruz. Yani oradaki ülkeleri, medeniyeti, kültürü kastediyoruz. Bu da yine gençler büyük harfle yazılacak. Gerçi cümle başına yazıldığı için zaten her türlü büyük yazılacak ama siz bunu nerede olursa olsun büyük harfle başlayacağını unutmayın. Ancak bunlar yön anlamında kullanılırsa o zaman tabii ki küçük yazılacak. Mesela diyoruz ki Kocaeli'nin batısında İstanbul bulunur. Batısı. Bak yön anlamı kullanılmış. Tamam, o zaman küçük yazacaksın, geçeceksin. Takılmayacaksın diyorum. Ve sıradaki maddemizde diyor ki yer adları büyük harfle başlar. E bunu da biliyoruz. İlkokuldan beri biliyoruz. Aynen insan isimleri gibi her şehrin bir ismi vardır. Mesela İstanbul. Bak bir isim. Kayseri, Bodrum, Torbalı ya da mahallenizin ismi. Bunların hepsi isimdir. E büyük yazılacak, özel isimdir. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama istisnalarımız gırla. O zaman gelsin. Yine en önemli noktalardan bir tanesine geldik. Bunu ÖSYM sorabilir. Çok seviyor çünkü ÖSYM bunu. Diyoruz ki yer isimlerinden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, vadi, boğaz gibi isimler de büyük harfle yazılacak. Bak Van Gölü büyük yazılır. Ağrı Dağı, Süveyş Kanalı. Şimdi neden büyük yazılıyor? Ya gölün adı Van değil. Gölün adı göl de değil. Gölün adı şu. Van Gölü. Tamam mı? Van derseniz olmaz. Göl derseniz olmaz. Van Gölü heh, bu isimdir. Gerçi Van'da ben de Ağrı Patnos'ta çalıştım dört sene. Çokça da Van'a gittim. Çokça da Van Gölü'nü gördük. İşte etkinlikler yaptık. Ee, orada Van Gölü denilmiyor. Van Denizi deniliyor. Gerçekten deniz gibi böyle engin, korkutucu, büyük bir güzelliğimiz. Neyse bu işin esprisiydi. Van Gölü. Ağrı'da bak ismi Ağrı değil. İsmi Dağ da değil. İsmi şu. Ağrı Dağı. O yüzden büyük yazılır. Süveyş Kanalı büyük yazılır. Zigana Geçidi aman dikkat büyük yazılır. Bak çıkarsa birçok kişi eler. Haymana Platosu büyük yazılır. Munzur Vadisi. Bak çünkü oranın adı Munzur Vadisi. Tamam mı? Vadi değil. Munzur Vadisi büyük yazılır. Zigana Geçidi. Yine iki kez tekrarladık çünkü önemli. İstanbul Boğazı. Bu da büyük harfle başlar gençler.
Ancak istisnamız şu ki yer adlarından sonra gelen il, ilçe, köy, belde sözcükleri küçük yazılır. Mesela Amasya, evet o şehrin ismidir ama ilin herhangi bir özelliği yoktur. Pendik ilçesi, evet Pendik isimdir ancak ilçenin bir özelliği yok, küçük yazılacak. Köyü küçük yazılacak. Mazgirt beldesi belde küçük yazılacak gençler. Ama bunun tam tersi olarak bak mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak isimlerine geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri de büyük harfle başlıyor. Çünkü mesela Defne Sokak. Bak buranın ismi Defne değil, sokak da değil, Defne Sokak. Bütün olarak alıyoruz. Dolayısıyla bu büyük yazılacak. Hürriyet Mahallesi büyük yazılacak. Taksim Meydanı, bunu ÖSYM sordu, büyük yazılacak. Karaköy Meydanı büyük yazılacak. Akın Caddesi büyük yazılacak, tamam mı? He, hocam anladım ben. İl, ilçe, belde, köy derse küçük yazılacak. Ancak cadde, bulvar, sokak, meydan derse büyük yazılacak. Bu önemli çünkü ÖSYM geçmişte bolca sordu. Neden tekrar sormasın ki, soracaktır diyorum ve sıradaki maddeye geçiyoruz. Bu da önemli. Bunu da ÖSYM çokça soruyor. Çok önemli. Testlerde, denemelerde hep karşımıza çıkıyor. Unutmuyoruz. Saray, köşk, kule, köprü, anıt ve benzeri isimlerin tüm sözcükleri büyük harfle başlar gençler. Mesela Çankaya Köşkü. Bak oranın ismi köşk değil. Oranın ismi Çankaya da değil. Oranın ismi Çankaya Köşkü. Dolayısıyla büyük yazılacak ikisi de. Oranın ismi Galata değil, köprü de değil. Oranın ismi Galata Köprüsü. İkisi de büyük yazılacak. Dolmabahçe Sarayı büyük yazılacak. Bilge Kağan Anıtı büyük yazılacak. Malabadi Köprüsü büyük yazılacak. Eyfel Kulesi büyük yazılacak. Çünkü bunlardan bir tane vardır gençler. Ve herkesin aklına aynı şey gelir. Dolayısıyla bunlar özel isimdir. Aynen Ağrı Dağı gibi, aynen Van Gölü gibi büyük yazılacak. İkisi de unutmuyoruz. Ve burada ek bir bilgi, yer bildiren isimlerin kısaltmalı söyleyişleri de büyük yazılır. Yani gençler mesela şöyle diyoruz arkadaşlarımıza. Hadi gel Boğaz'da bir kahvaltı yapalım. Oradan kastımız şu: İstanbul Boğazı. He, o zaman Boğaz aslında orada İstanbul Boğazı'nı kastettiği için Boğaz büyük yazılacak, unutma. Ya da diyorum ki Atatürk İsmet Paşa'yı köşke çağırdı. Ya o çağırdığı köşk sıradan köşk değil. Orası Çankaya Köşkü, Çankaya. E dolayısıyla Çankaya Köşkü'nden kaynaklı olarak köşk burada büyük yazılacak gençler. Bu önemliydi, unutmayalım. Ya da diyoruz ki hadi bakalım okul çıkışında şöyle bir caddede yürüyüş yapalım. Ya oradaki caddeden kastımız ne? Bağdat Caddesi mesela. Dolayısıyla o da aynı mantıkla büyük yazılacak. Ve şimdi geliyoruz tam da burada kafamızı karıştıran bir noktaya. Genellikle öğrenciler en çok burada takılıyor. En çok burada espriler dönüyor. E ben de değinmesem olmaz gençler. Diyoruz ki yer, millet, kişi adlarıyla yapılan birleşik kelimelerde yalnızca özel isimler büyük harfle başlar. Ne demek istiyorum? Mesela Antep fıstığı. Ya Antep fıstığının Van Gölü gibi bir özelliği olabilir mi? Mesela Van Gölü'nden bir tane var ama Antep fıstığından bir sürü var. Fıstığın ne özelliği olabilir ki? Özelliği olamaz. E dolayısıyla küçük yazılacak, unutma. Maraş dondurması. Ya dondurmadan bir sürü var. Bir tane olsa böyle müzeye koysak o zaman büyük yazabilirdik ama değil. O zaman bunu da büyük yazacağız. Van kedisi. Ya kedinin ismi Van kedisi olsaydı komple olurdu ama Van kedisi bir tür adı. E Van özel ama kedinin bir özelliği yok. Küçük yazılacak.
Hindistan cevizi, yani cevizden bir tane mi var? Ya bir tane olsaydı vallahi de büyük yazılırdı ama burada Hindistan cevizi bir türün adı olmuş. Dolayısıyla küçük yazılacak. Hocam peki ben sınavda karşıma çıkarsa nasıl ayırt edeceğim? Ya şöyle ayırt et. Öncelikle şuna bak. De ki bundan bir tane mi var? Mesela Hindistan cevizinden bir tane mi var? Hayır, milyonlarca var. Neden özel olsun? Van kedisinden bir tane mi var? Hayır, binlerce var. Neden özel olsun? Neden büyük olsun? Ya da şu mantığı kullanabilirsin. Taşınabiliyor mu kardeşim? Yerinden oynatılabiliyor mu? Başka yere taşınabiliyor, götürülebiliyor mu? Başka yere götürülebiliyor mu? Götürülebiliyorsa küçük yazılır. Mesela Antep fıstığı götürülebilir. Hindistan cevizi götürülebilir. Maraş dondurması e tabii ki götürülebilir. Yiyoruz zaten, elimizde dolaşıyoruz. E bunlar küçük yazılacak. Ancak mesela Çankaya Köşkü götürülebilir mi? Hayır. Ağrı'da sökülüp götürülebilir mi? Hayır. Eyfel Kulesi taşınabilir mi? Hayır. İşte o zaman onlar büyük harfle yazılacak. Bu ayrımı, bu bilgiyi öğrendik. Unutmuyoruz. Sınavda çıkar. Aman dikkat diyorum ve sıradaki maddeye geçiyorum. Kurum, kuruluş, kurul adları da büyük harfle başlar. Nasıl ki benim ismim varsa Deniz Hoca olarak biliyorsunuz. Ben Deniz Bozkurt. İşte gençler, benim ismimin olduğu gibi çalıştığım kurumun da bir ismi var mesela. Hani diyelim ki çalıştığım kurumun ismi şu. Kadıköy Anadolu Lisesi. Bak o binanın, o kurumun, o işleyişin, o tüzel kişinin bir ismi var. O da Kadıköy Anadolu Lisesi. Ya da çalıştığım kurum Türk Dil Kurumu. Bak onun bir ismi. Aynen bize verilen isim gibi ya da bir hayvana verilen özel isim gibi kurumların da bir ismi var. Unutma. Dolayısıyla Türk Dil Kurumu bir özel isimdir. Büyük harfle yazılır. Milli Saraylar bir özel isimdir. Büyük yazılır gençler, aklımızdan çıkarmıyoruz. Bununla birlikte kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge gibi isimler de büyük harfle başlayacak. Yani sözleşmeler, yönergeler, kanunlar da özeldir gençler. Bak Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği. Yani sizlerin lisede okurken tabi olduğunuz yönetmelik özeldir, büyük yazılır. Medeni kanun büyük yazılır diyorum. Aklımızdan çıkmasın bunlar ve burada ek bir bilgi de aktarmak istiyorum. Normalde özel isimlere, kanun isimlerine bir ek gelirse evet kesmeli ayırırız. Mesela Deniz'e dedim değil mi? Deniz benim ismim. Deniz dedim, denize dedim. Bak kesmeli ayırırım. Ya da yönetmeliği ne dedim? Bak kesmeyle ayıracağım. Medeni kanuna diyeceğim, ayıracağım. Ancak bunu unutma. Kurum, kuruluş isimleri kesinlikle kesmeyle ayrılmaz. Yani Kadıköy Anadolu Lisesi'ne dedin, ayırmıyorsun. Türk Dil Kurumu'na dedin, ayırmıyorsun. Milli Saraylara dedin, ayırmıyorsun gençler. Çünkü kurum, kuruluş isimleri gelen ekler ayrılmıyor. Bu bonus bilgimiz olsun. Unutmuyoruz ve sıradaki maddeye geçiyoruz ve diyoruz ki kurum, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, makam ve vesaire buna benzer sözcükler kastedilerek bir cümle içerisinde kullanılırsa onlar büyük yazılır. Ne demek istiyorum? Hemen örneğe bakalım. Az önce Boğaz'da, köşkte örneğini vermiştim ya, aynı mantık. Türkiye Büyük Millet Meclisi uzun aradan sonra toplanıyor dedim. Cümlenin devamında diyorum ki beklenen yasayı meclis bugün onaylayacak. Yani meclis normalde sıradan bir isimdir. Bir özelliği yok, küçük yazılır ama burada kastettiğim meclis Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Aynen vali örneğinde olduğu gibi, aynen köşk örneğinde olduğu gibi. O zaman gençler bu durumda bunun da büyük yazılması gerekiyor. Ama bu tarzda bir şey gelirse kaçırma. Bu videoyu seyrettiğin için zaten kaçırmayacaksın diyorum ve sıradaki maddeye geçiyoruz.
Kitap, dergi, gazete, sanat eserleri de büyük harfle başlar. Çünkü onlar da özel isimdir. Mesela açtım onuncu yıl marşını dinliyorum. Ya özel bir isimdir. O sanatın, o şarkının, o marşın, o bestenin bir ismi var. onuncu yıl marşı. Bir tane var. O zaman büyük, özel. Bunu unutma. Ya da aldığım kitabı okuyorum. Ateşten Gömlek, Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. O sanatın, o kitabın ismi var. Ateşten Gömlek. E bu da büyük yazılacak. Gazetenin bir ismi var. Tercümanı Ahval. Bu da büyük yazılacak. Ya da Atatürk'ün yazmış olduğu bir nutuk var. Bak bir eser ismi büyük yazılacak. Genç Kalemler dergisi. Bak o derginin ismi Genç Kalemler, büyük yazılacak. Kaplumbağa Terbiyecisi Osman Hamdi'nin, çokça severim kendisini. Onun müthiş bir eseri, müthiş bir tablosu. Tablonun ismi ne? Kaplumbağa Terbiyecisi. Nasıl ki bir işte hayvana bir isim veriyorsanız o özel oluyorsa aynı mantık burada da var. O eser ismi Kaplumbağa Terbiyecisi. Dolayısıyla o da büyük yazılacak. Ancak burada bir uyarımız var gençler. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo gibi sözcükler küçük yazılır. Bak Yeni Lisan makalesi. Bu tuzak gençler, makale burada küçük yazılır. Neden? Çünkü makalenin ismi Yeni Lisan. Yeni Lisan makalesi değil. Dolayısıyla makale küçük yazacağız ama Yeni Lisan büyük olacak. Hürriyet gazetesi derken Hürriyet büyük ama gazetenin bir özelliği yok. Genç Kalemler dergisi derken derginin bir ismi yok, özelliği yok. Kaplumbağa Terbiyecisi sanat eserinin ismidir ama tablo burada özel isme dahil değildir. Küçük yazacaksın. Burada bir istisnamız var gençler. O da resmi gazete. Bu gazetenin ismi resmi gazete. Yani günlük çıkan kanunların yayınlanmış olduğu o resmi yazılara biz resmi gazete diyoruz. Gazete demiyoruz ya da resmi de demiyoruz. Onun ismi resmi gazete. Dolayısıyla ismi resmi gazete olduğu için e, tabii ki bunu büyük yazacağım. Bu aklımızdan çıkmasın. Bununla birlikte öğrencilerden genellikle şöyle yorum geliyor. Hocam Milli Gazete'de özel isim. Milli Gazete diye bir gazete var. Evet, o da isim olarak Milli seçmemişler. Milli Gazetesini seçmişler. E, dolayısıyla o da bir istisna olarak değerlendirilebilir diyorum. Ve şimdi yine önemli bir noktaya geldik. Unutma, uyuma. Bak kendine gel, kendine gel. Git yüzünü yıka gel. Çünkü çok önemli bilgiler aktarmaya devam ediyorum. Geldin mi? Kendinde misin? Hazır mısın? Enerjin var mı? Devam mı? Tamam. O zaman ben de devam ediyorum. Diyoruz ki kitap, sanat, kurum ve benzeri isimlerde eğer dikkat et ve ile ya veya yahut ki de da sözleriyle soru eki olan mı, mi, mu, mü geçiyorsa bunlar büyük yazılmaz gençler. Ne demek istiyorum? Örneklere bakalım. Suç ve ceza. Bak eser ismi Suç ve Ceza. Ama ve orada bağlaç. Bunu küçük yazacağız. Bu bir kuraldır. Bunu unutmayalım. Leyla ile Mecnun. İleyi küçük yazacağız. Ya Kuzgun Başa ya Kuzgun Leşe. Orhan Asena'nın bir tiyatrosu, meşhur bir tiyatrosu. Bak burada ya'yı küçük yazacağız, unutma. Hocam burada ya'yı büyük yazmışsınız, yanlış yazmışsınız o zaman. Hayır, neden büyük yazdım? E çünkü ilk sözcük ya. Biliyorsunuz ilk sözcüğün ilk harfi büyük olur. O yüzden orada ya büyük. Bunu da unutma. Dil ve Coğrafya Fakültesi yine V küçük yazılacak. Peki hocam bütün harfleri büyük yazsaydım ne olacaktı? Yani şu şekilde hemen yazıyorum. Suç ve ceza.
O zaman V'yi nasıl yazacağız? İşte gençler o zaman V'nin burada büyük yazılması gerekiyor. Bunu unutmayın. Komple büyük yazılacak. Aynı mantıkla Dil ve Coğrafya Fakültesi, bak V yine burada büyük oluyor. Bunu unutma. Yani normal yazılacaksa evet eser isimleri zaten ilk harfiyle büyük yazılır ama V, D ile vesaire bunlar küçük yazılır. Ama komple büyük yazacaksan o zaman bunları da büyük yazacaksın. Bunu unutma diyorum ve sıradaki maddeye geçiyoruz. Yine muhteşem bilgi edinmeye hazırsanız geldi maddemiz. Bu da önemli. Tarihi olay, çağ, dönem adları büyük harfle başlar gençler ve buna gelen eklerde kesme işaretiyle ayrılır. Mesela Kurtuluş Savaşı bir savaş ismidir, büyük yazılır. Milli Edebiyat dönemi bir dönem ismidir, büyük yazılır. Buzul dönemi büyük yazılır. İlk çağ büyük yazılır. Peki Cilalı Taş Devri desem, evet o da büyük yazılacak. Yani şu şekilde hemen yazalım. Cilalı Taş Devri. Neden? Çünkü kuralımız şu ki dönem isimleri, devir isimleri büyük yazılır. Savaş isimleri büyük yazılır. Birinci Dünya Savaşı, Kıbrıs Savaşı, İkinci Dünya Savaşı vesaire hepsini büyük yaz. Unutma. Büyük yaz ve sıradaki madde ulusal, resmi ve dini bayramlar ile anma ve kutlama günleri de büyük yazılır gençler. Mesela on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı, Öğretmenler Günü, Ramazan Bayramı, bunlar da büyük harfle başlayacak. Ve tabela, levhalarda geçen kelimeler de büyük yazılır. Mesela apartmana girdiniz, giriş yazıyor, çıkış yazıyor, exit yazıyor vesaire. Bunlar büyük yazılacak gençler. Bu da bir kural olarak karşımıza çıkıyor. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün isimleri de büyük yazılır. Yani normalde işte Eylül'ün, ne bileyim pazartesinin bir özelliği yok. Küçük yazarsın gençler. Ancak bunlar belli bir günü gösteriyorsa, burada olduğu gibi okullar on iki Eylül pazartesi günü açılacak. O zaman gençler belli bir gün varsa bunlar büyük harfle başlar. Yani Eylül'ü büyük yazarım, pazartesi büyük yazarım ama günü, heh, bunun bir özelliği yok, onu küçük yazacağım. Aklımızdan çıkmasın. Ve bununla birlikte para birimleri de küçük yazılır gençler. Sakın ha doları, avroyu, dinarı, lirayı, kuruşu büyük yazma. Hocam peki Türk lirası? E, Türk orada özel olduğu için zaten büyük yazılacak diyorum. Unutma, kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum ve benzeri isimler de büyük yazılır gençler. Mesela dedik ki deprem kurultayı. Bak o büyük yazılacak. Ya da bizim tarihimizde meşhur olan İzmir İktisat Kongresi. Bu da büyük yazılacak gençler, aklımızdan çıkmasın diyorum. Ve böylelikle bu muhteşem videomuzun sonuna geldik gençler. Muhteşem bir video oldu. Bu videodan çok şey öğrendik ve iddia ediyorum bu videodan sonra artı bir neti cebine koyacaksın. Bunun için yapman gereken şey bu videoyu sonuna kadar dikkatli dinlemek. Unutur musun? on günde bir gel. Bu videoyu sadece seyret. İnan ki bunu birkaç kez seyrettikten sonra artık büyük harflerin yazımı kabus olmaktan çıkacak ve Ö S Y M de bunu her sene sorduğu için artı bir neti cebine koyacaksın. Mutlu mesut sınavdan ayrılıp Deniz Hoca'na duada bulunacaksın diyorum. Ve bir sonraki videoda, bir sonraki artı bir netlik videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kal.